Ben eski eşimle geldim. Ayrılıp buraya geldik.
Dalga geçiyorsun. Yengecim,
Burada.
Merhaba.
niye ayrıldınız peki?
Yani anlaşamadık, evet.
Anlaşamıyorum.
Ama hala arkadaşsınız.
O bitmez.
Arkadaş olarak anlaştık.
En çok neyinden etkilendin?
Yani çok çalışkan bir insan, çok zeki.
Yalan söylüyor. Çok zengindim o zaman.
Ha. Canancığım, Emre'yi şikayet etsen ne söylerdin?
Temiz değil.
Nasıl?
Evin içerisinde temiz değil.
Evi dağıtıyorum.
Çok aşırı dağınık.
Sen?
Çok konuşuyor ya. Ya bildiğin gibi değil ya.
Nasıl tanıştınız?
Bizim şirkette çalışıyordu. O zaman çıtırdı. Dedim olur bu.
Peki Emre, bir fantazini anlat.
Şimdiki aklımla evlenmeden bir gün önceki güne dönmek istiyorum.
Evlenmez miydin?
Ya sen ne diyorsun? Ya ben sabaha kadar 101 oynamak istiyorum. Gece aleme çıkmak istiyorum. Localarda eğlenmek istiyorum. Bana evlilik psikolojikman baskı yaptı.
Ya Emre çok tatlısın. Emre bir alkış.